İyi bayramlar. Bugün bayrammış. Bayram, evet. Bayramı e, sabahın köründe Stonehenge'e giderek kutladık. E, İngiltere'ye gelmemdeki asli görevim oydu. E, gerçekleştirdim. Arkamda bir kilise var fakat tam gözükmüyor. Şöyle şurada. E, şöyle yaparsam gözükecek mi acaba? Allah Allah, ne kadar tuhaf. Neyse. Ee, şeydeyim. A, e, Oxford. Çok eski bir tabii ki. Yani Londra'daki bir mahalle. Teras var. <laughs> Cezve yok. Ee, ama olsun. Ee, koca sütlükte şeyde idare ediyorum böyle. Ale bardağında. Bana ne. Bugün elementimi simgeleyen ateş nefesi yapmayı planlıyorum. Saçı başına dağıttım gördüğünüz gibi. <laughs> Ee, Stonehenge çok e, özel bir yerdi fakat maalesef taşlara dokunamıyorsunuz. Çünkü buradaki yani o kadar sağlam monolitlere bile e, zarar vermeyi başarabiliyor insanoğlu. <laughs> O yüzden çevirmişler etrafını. E, druidleri hissettim. E, bana dua et, et, etmem söylenmişti. Salavat ve e, Şahmeran duasıyla yerin altı ve yerin üstünü, e, barışını e, sağlamak üzere hem yeraltı hem de e, gezegenler boyutunda e, çok zorlu bir e, çalışma yaptım. Neyse ki e, Şahmeran'ın e, saatte altmış mil hızla e, vermiş olduğu rüzgar canımı okusa da o çok iyi geliyor tabii ki. Oradaki hava döngüsü muhteşem oluyor. Ama güneş açtırdım. E, ve the weather was dry. E, çünkü eğer güneş olmazsa ve e, hava kuru olmazsa cidden yani Nemrut'a çıkamadığınız gibi otobüsten bile aşağıya inemeyecek hale geliyor e, şey oradaki hava şartları. E, öyle bir şey söz konusu olmadı. Önceden ayarladık. Nasıl Mısır'da yağmur yağdırdık filan. E, Allah böyle yetiler vermiş. İstesen de istemesen de e, sana önceden her şeyi hazırlıyorlar ama küçük bir parmak dokunuşuyla zaten sana görevini söylüyor. İşte efendim mudrasına kadar e, bütün detaylar bana e, verildi. E, ve orada kısa bir yarım saatlik bir bile değil yani yirmi dakika kalabildik orada Leo ile. Gerçekten çok soğuktu. Ee, şimdi hava burada asude Londra'da. Ee, güneş geç batar. Ee, zaten iki saat daha gerideyiz falan. Şimdi ateş nefesi, karnınızı içeri çekiyorsunuz. Nefesi verirken karnı içeri çekiyorsunuz. Ee, bu ateş nefesini lütfen e, hiç daha önce denemediyseniz sayı olarak çok e, fazla uzun süreli yapmayın. E, özellikle de ateş elementi değilseniz e, alışmanız zor olabilir. E, ben bunu yüz defa falan <clears throat> hiç durmadan yapabilirim. Öyle bir ciğer kapasitem ve periton esnekliğim var. E, zaten bu gördüğünüz e, fiktif göbeğin altında da çok ciddi kaslarım var. E, hala e, aktif tuttuğum e, ve hissettiğim aslında Nauli nefesini bile yapabiliyorum. Fakat tabii e, orada karın neredeyse şöyle elinize kaburgaya soktuğunuzda içeri kadar e, gelmesi gerekir. E, görüntüsel olarak olmuyor fakat şu an ama tabii ki gerçekleşiyor içeride yani. O içerideki kas e, öyle bir tane kortizon, bir doz kortizonla filan insanın kas yapısı şey yapmaz. Atrofize olmaz veya işte erimez yani. Olabilir ama bende olmaz. <laughs> İzin vermem öyle bir şey. Ee, yirmi yapabilirsiniz. Çünkü neden? Şimdi oturuyorsunuz. Ayakta da olsanız ama tabii ki ateş nefesi oturarak Sukhasana da yapılmalı bence. Bence değil, öyle olmalı. Ee, ve e, hiperventilasyona girersiniz. Tansiyonunuz düşer ve bayılırsınız. O yüzden e, ilk başta on gibi bir şeyle deneyin ve e, benim gibi e, Ee, çok fazla böyle yapmayın ki hani şey olmasın. Vishuddha çakranızın içine etmemiş olun. Şimdi başlıyorum. Ben elli tane yapabilirim böyle. Eller rahat. Dizlerin üzerine koydum. Daha önceki videolarımda gösterdiğim gibi. Çok basit bir sukhasana da oturuyorum. Hiç kendimi zorlamıyorum. Omuzlar kulaklardan uzakta. Bastırmayın. Sadece uzakta kalsın. Oh. Rahat. Pelvis rahat. Dizler rahat. Biraz dikeltelim ki oturma kemiğiyle taç çakra yine hizalı olsun. Başlayalım. Hello. elli tane bitti. İyisiniz değil mi? Sakın elli tane yapmayın hiç hayatınızda denemediyseniz. Om. Namo Shivaya. İyi bayramlar.